Dedik. Eskişehir'den bir haberle karşınızdayız şimdi ve devam ediyoruz haberlere. Eskişehir nedir diyeceksiniz. Ya Eskişehir güzel kenttir, içinden işte porsuk geçer, onu mu anladın? Hayır. Bakın aslında buna ne başlık vereceğim ben bir türlü karar veremedim ama şöyle bir başlık atabildik. Nasıl izah edilmeli Eskişehir'de vahim olay? Yani nasıl izah edeyim dedim. Yani işte genç insanlara saldırdı, ne bileyim işte sosyal medya oyunu cinnet geçirdi, 18 yaşındaki genç cinnet geçirdi mi diyeyim, nasıl diyeyim bir türlü bulamadım. Olay şu, içini dolduracağız ondan sonra. Bir genç bu duruma nasıl gelir? Bizim yaptığımız YouTube yayınları bu, haberi veriyoruz. Altından da bunu içini de doldurmaya çalışıyoruz. 18 yaşındaki Arda diye bir gençten bahsediyoruz. 18 yaşında daha işte liseyi okuyor veya üniversite 1'e geçmiş durumda. 18 yaşında Eskişehir Tepebaşı'nda oturuyor bildiğimiz kadarıyla ve bu PUBG denilen bir oyun oynuyor herhalde. Çünkü esinlendiği şey, yarattığı o vahşet, oluşturduğu o vahşet PUBG oyununu, sosyal medyadaki PUBG oyununu andırıyor gibi. İşte kesmeler, etmeler, bilmemler, vurmalar, kırmalar vesaire. Şimdi bu arkadaş kafasına bir kask taktı. Kafasındaki kasktan sonra işte gel bu yüzünde bir gözlük böyle, bir işte Nazi işareti, hücum yeleği ve Nazi amblemi, böyle bir tip. İşte ve şu bunu çektikten sonra bakın şu anda da çekiyor. Bunu da sosyal medyada paylaştı. Gitti Eskişehir sokaklarında tepe başında kamuflaj kıyafeti var. İnsanları bıçakladı. Ahmet onu göstermeyelim. Burada devam edebilirsin. İnsanlara yaklaştığı anda donduralım. Biz buna alet olmayalım rica ediyorum. İşte böyle adamları bıçaklamaya gidiyor şu anda. Yani bu aynı zamanda elinde bıçak var ve sosyal medyasından da canlı olarak bunu yayınlıyor. Kafaya bakar mısın? Adam bir şey yaptığını zannediyor. Bunu Norveç'te falan yaşamıştık biz, görmüştük. Ya bu nasıl bir zihniyet, nasıl bir bakış açısı? İşte bir caminin içinden geçiyor gibi şu anda. İnsan bulsa orada bıçak, tamam dur bu. Orada işte çay bahçesinde oturan insanlar var ve onları delik deşik ediyor. Gördüğü, bildiğimiz kadarıyla bize gelen, yani kamuoyunda paylaşılan bilgiyle 5 kişi bıçaklandı. İkisinde hayati tehlike var. 5 kişi bıçaklandı ve ikisinde hayati tehlike bulunuyor şu anda. Peki bu genç bu duruma nasıl geldi? Yani bunu sosyal medya mı bu duruma getirdi? Veya ne bileyim ailesinde acaba bir problem mi yaşıyor? Veya ailesinde bir yoksulluk sıkıntısı mı var? Yoksulluk sıkıntısı ister istemez insanı bu noktaya mı getirdi? İçine ne bileyim aldığı eğitim neydi? Veya sosyolojik veya ekonomik durumu bu insanın neydi?
Bunların hepsinin bir irdelenmesi gerekiyor. Ama 18 yaşındaki gencin alıp da bir bıçağı eline, ardından kamuflaj kıyafetini giyip Nazi amblemi takıp bilmem ne yapmasının kafasının veya ruh hali, kafasını demeyeyim ama ruh halinin bozuk olduğunu gösteriyor. Ha, bu bozukluğu yaratan sadece sosyal medyada oynadığı o PUBG oyunu veya PUBG oyununa benzer bir oyundan mı kaynaklanıyor, yoksa ülkenin sosyoekonomik yapısının da bozulmasından dolayı bunlar yaşanıyor. İşte siyasilerin hakaret etmesi, meclisteki kavgalar, ne bileyim yoksulluk, açlık, ailesinin ekonomik durumu, kendisinin eğitim durumu, ekonomik durumu bilmiyoruz. Ama bunların hepsinin bir etkisinde olduğunu düşünenlerdenim ben. Sadece sosyal medyada görüp de adam bıçaklayayım diye düşünenlerden değil, ruh halinin bozuk olduğunu görüyoruz. Yani normal bir insan değil bu arkadaş. Bu yakalandı ve büyük ihtimalle de tutuklanacak. Ama bundan sonraki hikaye çok önemli. Yani bu duruma bu genci ne sürükledi? Ona bir bakmak gerekiyor. Ahmet de yazdı ve o bıçaklanan kişilerden ikisinin hayati tehlikesi de bulunuyor. Unutmayın, genç 18 yaşında. Bunu da aklınıza lütfen geçirin. Tutuklanma anı da şu anda da tutuklandı ve götürülüyor. Yani tam olarak ifadeyi bir görmek gerekiyor ama ifadede ne diyecek? Bir de onun yapıya da bakmak gerekiyor. Aile yapısına da bakmak gerekiyor. Hasta ruhlu demiş biri. Polat Alemdar'a cenaze namazı kılanlardan ne beklenir demiş. Kafasındaki başlık oyunda var demiş. He, PUBG oyununda kafasındaki başlıktan bahsediyor. Evet, aynı kafa. Doğru. Baksanıza yani dünyanın birçok yerinde böyle benzer olaylar yaşanıyor. Aile ne diyecek tabii. Ailenin diyeceği de çok çok önemli. Nasıl bir aile, ona da bir bakmak gerekiyor. Sokaklar çok tehlikeli. Gerçekten sokaklar öyle böyle tehlikeli değil. Bakın bir görüntü vardı, onu vermek istemedim ama bahçeli evlerde uyuşturucu. Uyuşturucu aldı başını gidiyor. Ve okulların önünde, sokaklarda vesaire, kafe yanlarında, restoran yanlarında uyuşturucu peynir ekmek gibi satılıyor ülkede. Ve gençlerimizi maalesef bunlardan koruyamıyoruz. Sadece gençler değil, acaba yaş gruplarına da bakmak gerekiyor. Sosyoekonomik düzen bozulduğu için ister istemez insanlar uyuşturucunun da etkisi altına giriyor olabilirler. En büyük tehlikelerden bir tanesi de o. Şu anda bir kafede oturuyorum ve korkuyorum demiş. Oradan seyrediyor demek ki bizi. Bunun için bir genç daha var. Bunun gibi bir genç daha vardı, Allah korusun demiş. Dikkat etmek gerekiyor diyelim ve yeni bir habere geçeceğimiz <laughs> bir haberi bu. Yani ülke bu. Yani bu, evet, sosyal medyanın çok büyük etkisi var ama tabii ülkelerin sosyoekonomik yapılarına da bir bakmak gerekiyor. Aile yapısına da bir bakmak gerekiyor.
Elektron sigaralarda satıyorlar liselerde. Evet, o da çok yaygın. Elektrikli sigara mı deniyor ona? Yok, ne deniyor ona? Bilmem neli sigaralar, buharlı sigaralar. O da çok şey bir durum. Söyleyiver bana, sıkıntılı bir durum. Şimdi Eskişehir'deki genci de anlattık sizlere. Yine bir sorumuz gelsin ve o sorumuzla birlikte yeni konuya geçeceğiz. İzmirli Dilruba'ya götüreceğim sizleri. Dikkatli olmakta fayda var. Türkiye'de bundan sonra söyleyeceğiniz sözlere veya yazacağınız cümlelere dikkat ediniz. Çünkü her an için başınıza her şey gelebilir. Instagram yasağını sokak röportajında eleştiren İzmirli Dilruba tutuklandı. Yorumunuz nedir diye bir soru sordum. Bunun cevabını hem Instagram'da, özür dilerim, hem YouTube'da hem de Twitter'da verebilirsiniz. Ve yayınımızı da beğenebilirsiniz, önerebilirsiniz de. Memleketi pudraya boğdular demiş. Pudra dediği uyuşturucudan bahsediyor. Yani haber cıngıllığına bayıldım, haber cıngılına bayıldım demiş. Ha, birilerinin hoşuna gitti. Güzel. Elektronik nargile olarak satılıyormuş. Allah Allah. Elektronik nargile de mi çıktı? Ha, elektronik nargile de mi? Allah Allah. Bak onu bilmiyordum ben ya. Peki.